Herkese selam, ben Serdar ve yepyeni bir hikaye içeriğiyle tekrardan karşınızdayım. Birazcık geç olsun güç olmasın diyerekten yeni sezon gelmeden önce Leblanc hakkındaki yeni bütün hikayesel gelişmeleri tek videoda toparlamak istedim. Dolayısıyla bu videoda evren sayfasındaki LeBlanc'in yeni hikayesinden, yeni kısa hikayeden ve İmparatorluğun Kökleri sinematiğinden bahsediyor olacağım. Bunun haricinde eğer Leblanc hakkında daha fazla içerik görmek isterseniz de oyun içerisindeki repliklerini değerlendirdiğimiz bir video yapabilirim. Ama bu konuda lütfen beni yorumlarda bilinçlendirin. Bunun haricinde yeni Karanlık Bahis sinematiğinden de yeni bir videoda çok yakında bahsediyor olacağım. Zaten yeni sinematikte pazartesi günü saat 6 civarı geliyor olması lazım. Ondan sonra da bir video bekleyebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan LeBlanc'in yaşam hikayesinden bahsediyor olacağım. Şimdiden eğer telaffuzda sıkıntım olursa özür diliyorum. Hadi hikayeye başlayalım. Kara Gül'ün elebaşı olan LeBlanc'in gerçek kimliği adının geçtiği fısıltılar kadar uçucu ve kendini temsil etmeye gönderdiği illüzyonlar kadar belirsiz. Hatta belki yüzyıllar süren taklitler ve aldatmacalar sonunda kendisi bile kim olduğunu unutmuştur. Kara Gül, kökeni Noxus'un kuruluşundan çok öncelere dayanan bir hizbin kalıntısı. Bu örgüt yüzyıllar boyunca güçlü ve zengin kişileri saflarına katarak gölgelerden binbir entrika çevirdi. Elebaşlarının geçmişini çoğu üye bilmez. Ama kimi üyeler, Darkinlerin zaten kırıp geçirdiği topraklarda bir de Demir Hortlak'a karşı mücadele vermeye çalışan dağınık barbar kabilelerine yardıma gelen bembeyaz tenli bir büyücü kadını anlatan efsanelere rastlamış. Demir Hortlak'ın adı şimdi bile korku dolu fısıltılarla dillendirilir. Mordekaiser. Efsanelere göre büyücü kadın Hortlak'ın yakın ve güvenilir yardımcıları arasında en yeteneklisiymiş. Sonunda ona ihanet etmeye karar vererek korkunç imparatorluğuna hükmetmesini sağlayan gücün kaynağını ortadan kaldırmaya ant içmiş ve Mordekaiser'in ölümsüz Hisar'la olan bağlantısını kesmiş. Ama Hisar'ın gölgesinde kendi imparatorluklarını kurmaya çalışan barbarlar, yapının içindeki gizemli büyülerin tamamen kilit altına alınmadığının farkında bile değillermiş. Büyücü kadının en yetenekli olduğu alan göz yanıltmaymış. Yaptığı en büyük numara da Rün Savaşları sırasında tarihin sayfalarından kaybolmadan önce Noxus'a kalbinde yatan karanlık güçleri unutturmak olmuş. Kara Gül şu an bu tür sihirleri kullanabilenlerin gizli çıkarları için kullanılıyor. Ayak işlerine bakan kadro ise mucize söylentileriyle akıllarını çeldikleri, boyunduruk altına aldıkları ve acımasızca sömürdükleri sıradan soylulardan oluşuyor.
Ordunun en yüksek rütbeli komutanı bile ancak hizbin yöneticilerine hizmet edebiliyor. Bu yöneticiler ise hem Noxus'un başkentinde hem de ülke sınırları dışında entrikalar tezgahlayıp fetih oyunları kurarak birbirleriyle kapışıyorlar. Leblanc yüzyıllar boyunca aynı anda birden fazla ülkede bulunarak yabancı liderlere gizlice danışmanlık yaptı. İllüzyonlarıyla düzeni bozup kargaşa çıkardı. Her kuşakta yeni bir elebaşı çıktığı söylentileri akıllardaki soruları çoğaltmaktan başka bir işe yaramadı. LeBlanc'in gerçek hali hangisi? Konuştuğunda kendi sesiyle mi konuşuyor? Kendinden isteneni yapıldığında karşılığında ne isteyecek? Boram Darkwill yakın zamanda bu son sorunun cevabını öğrenenlerden biri oldu. Kara Gül tahta çıkmasına yardımcı olmuştu ama onların seçtiği danışmanlarla çalışmayı reddetmişti. Leblanc bu durum karşısında bazı sert önlemler almak zorunda kaldı. Jericho Swain adlı genç bir soyluyu manipüle edip Karagül'ün perde arkasındaki oyunlarını keşfetmesini sağladı. Komploya en çok karışmış olanlarla birlikte Leblanc de idam edildi. Ya da en azından idam edilmiş göründü. Aradan bir süre geçtikten sonra Darkwill'le görüşmeye bizzat gitti ve kendi ölümlülüğü karşısında dehşet içinde kalmış paranoyak bir yöneticiyle karşılaştı. Leblanc Darkwill'e ömrünü uzatacak sırlar açıklamayı vaat ettikten sonra onu güçlendirir görünerek yavaş yavaş zihnini ele geçirmeye başladı. Noxus'un güce duyduğu saygı, LeBlanc'in kontrolündeki Darkwill'in yönetimi altında gitgide daha şeytani bir hal aldı. Swain'i İonya'da bozguna uğratıp efsanesini sona erdirecek olan planı birlikte kurdular. Ama ölümsüz Hisar'dan edindiği yasak bilgilerden cesaret alan Swain hiç beklenmedik bir şey yaptı. Darkwill'i zorla tahttan indirip Noxus'un yönetimini ele aldı. Bu yeni yüce generalin derdi adını tarihe kazımak değil, imparatorluğu şan ve şerefe kavuşturmaktı. Böyle birini kötü yönde etkilemek zordu. Leblanc şimdi yaşadığı sayısız yüzyılın ardından sonunda kendisine denk bir hasımla karşılaşmış olabileceğinden şüpheleniyor. Yaptıkları Runeterra'yı defalarca Dünya Savaşı'nın eşiğine getirdi. Freljord'a, Targon'un zirvelerine, Shurima'nın çöllerinin derinliklerine düzenlenen umutsuz seferlerin ardından kara büyü bir kez daha yayılmaya başladı ve Noxus'a gitgide yaklaşıyor. LeBlanc'in Demir Hortlağa ihanet eden beyaz tenli büyücü kadın mı yoksa onun sayısız boş yansımalarından biri mi olduğu belli değil. Fakat gücü kadim kökenlerden geliyor. Kara Gül henüz tam anlamıyla açmadı.
Leblanc'in yaşam öyküsünden bahsettikten sonra hemen yeni kısa hikayeye geçiyor olacağım. Bu kısa hikayede farklı Leblanc klonlarından bahsediyor olacağız. Dolayısıyla lokasyon sürekli olarak değişiyor olacak. Bu lokasyon değişimi sırasında görsel de değişecek. Dolayısıyla buradaki farkı anlayabilirsiniz. Bunun ardından sinematikten bahsediyor olacağız. Birazdan görüşürüz. Şaşırtıcı bir şekilde general bir kere olsun acıdan feryat etmedi. Eczacılar ve şifacılar generalin kolunu kaybetme riskinin geçmediğini düşünüyor. Gerçek buz neredeyse her zaman faniler için ölüm anlamına gelir. Ancak Darius bu katlanılmaz ıstıraba dişlerini sıkarak ve kampta nasibini almamış kimseyi bırakmayan cafcaflı küfürlerle katlanmasını bildi. Harlı kamp ateşine olabildiğince yaklaştığımız kürkten bir döşeğin üstünde ateşinin çıktığını gösteren alnındaki terlerle kıvrılmış yatıyor. Enteresandır ki Freljordlu rahipler pek bir tavsiye vermedi. Halbuki aylar önce buz muhafızlarının konukları olarak kuzey topraklarına adım attığımızda bölüğümüze eşlik ederken hayli neşelilerdi. Zırhları onların elçi değil savaşçı olduklarını gösterse de bize güvenli rotalar ve troll kabilelerinin seferimiz süresince lehimize kullanabileceğimiz adetleri hakkında önerilerde bulundular. Şimdi ise üçü de bir köşeye çekilmiş, fısıldaşarak fikir alışverişinde bulunurken general ve onunla ilgilenenlere kaçamak bakışlar atıyor. En kıdemli buz rahibi saçları kırlaşmış eski kurt Hjolfir. Yegane gözünü bana çevirdi. Diğerlerinin hatta herhangi birinin görebileceği şeyi gördü. Alt mevkilerden basit ve alelade bir silahtar. Sanki buz gibi bir okyanus esintisi arkasından bakıyormuş gibi bir anlığına duraksadı. Parmakları kalça hizasındaki baltasının üstünde geziyordu. Kız kardeşlerim böylesi ayrıntılı bir denetmeye maruz kalırken illüzyonlarını korumakta zorlanabilir. Ama bu benim için çocuk oyuncağı. Ona dikkat çekmeden net bir fikir gönderdim. Her şey olması gerektiği gibi. Hjolfir'in gözü kısıldı. Ardından dostlarına ve devam eden gizli müzakereye döndü. Generalin su bardağını dolduracakmış gibi yapıp ayağa kalktım ve çadırın girişine yöneldim. Bu görünüşten kurtulacağım ve kampı topladığımızda yeni bir görünüş bulacağım. Genç bir silahtarın yokluğunu kimse önemsemeyecek ve hatta adını bile hatırlamayacaklar. Olsa olsa birkaç kişi onun burada olduğunu anımsayacak.
Lord Vladimir iyi bir sebebi olmadığı sürece sabah güneşinde vakit geçirecek biri değil. Yanağındaki pembeliğe bakılırsa geceyi soylu hanelerin çürümeye yüz tutmuş salonlardan birinde kılık değiştirmiş bir halde geçirmiş gibi görünüyor. Muhtemelen soytarı kılıklı Edwin Cortey'nin veya Noradis'lerden birinin ev sahipliği yaptığı bir etkinlikteydi. Kukuletasını kaldırmış bir şekilde Vladimir, ölümsüz Hisar'ın merkezindeki kuleleri dikkatle süzerek pazar alanından geçti. Yoksa yok artık, göze çarpmamaya mı çalışıyor Neşir'in? Her neyse. Kız kardeşlerimin aksine kan büyücüsünü ve onun hünerlerini hafife alma hatasına düşmeyeceğim. Arkasına her baktığında çalıntı yüzümü en yakındaki tüccarın mallarına çevirerek ve aramızdaki mesafeyi koruyarak peşine düştüm. Nereye gidiyorsun Vlad? Ve bu gizliliğe değecek kişi acaba kim? Faelor'dan çan sesleri duyuluyor. Yeni Yüce General'in emriyle İonya işgali sona erdi. Noxus buradan gidiyor. Jericho Swain'e lanet olsun. Fırsatımız varken onun işini bitirmeliydik. Fakat kız kardeşlerim artık onun planlarımıza bir tehdit teşkil etmediğine karar verdi. Onlara da lanet olsun. Üniformasını eksik giymiş ve saçları ağarmış bir yaverin kılığındayken kalenin mazgallı siperlerinden okyanus tarafındaki burca doğru hızla ilerledim. Kapıdan geçtim. Savaşı idare etmeye yetecek kadar haritayı sıkı sıkı tutan ve karşı taraftan gelen 3 deniz subayına kısa bir selam verdim. Köz ejderin kaptanı olan subayı hemen tanıdım ama kadın beni fark etmedi bile. Köşeden döndüm ve onun görünümüne büründüm. Yüksek komuta arşivlerini telaş içinde sandıklara yerleştiren adamların gözünde ben, az önce aklına gelen bir iş için geri dönen bir kaptandan ibaretim. Bir tanesini halkın gözü önünde kırbaçlamakla tehdit ettiğimde adam aşağı mahzenlere giden ağır kapıyı açtı. Aşağı sola. Faelor'un rüya havuzu Daele Ahira'ya doğru Noxus birlikleri ilk diyardan hızla geri çekilirken belki de bu son fırsatım. Her neyse, tünelin karanlığında kız kardeşlerimden birini sırtına hançer saplanmış bir duvar ustasının bedeninin yanında gördüm. Elimi kaldırarak havada sihirli bir tılsım çizdim. O da bana uygun bir parolayla karşılık verdi. İçim rahat bir şekilde yüzeye ve ardından beni bekleyen savaş gemisindeki kamerama doğru döndüm. Kraliyet bahçelerinin dinginliği tüm Demacia'da meşhurdur. Bu yüksek duvarların ardında gerçekleşenlerin burada hiçbir önemi yok. Çünkü hiçbir şey ağaçların narin salınışını veya kuşların sabah söylediği hoş şarkıları bölemez. Elleri arkasında nazikçe kenetli duran hizmetkarın çakıl patikada ilerlemesini izlerken bahçıvanlık rolümü devam ettirmek için kirli bir minderin üstüne diz çöktüm ve küçük küreğimi gül çalılıklarının arasında sürüklemeye başladım.
Benim burada olmamı hiç kimse sorgulamıyor. Zaten niye sorgulasınlar ki? Herhangi bir davetsiz misafirin yakalanmadan sarayın bu denli içine girebileceğine ihtimal vermiyorlar. Hele yüce hizmetkarın gözü önünde olmak akla hayale sığacak bir şey değil. Hizmetkar alışkanlıklarına çok bağlı biri. Şafak sökmeden bir saat önce kalkıyor ve günün vazifelerine başlıyor. Merak ediyorum da acaba doğuya baktığında gün doğumunu mu arıyor yoksa uzaktaki memleketini mi anıyor? Yanımdan geçerken bana gülümsedi ve başını eğdi. Tanımadığı yaşlı bir hizmetçiye gösterdiği içten samimiyetten ötürü kız kardeşlerim şaşkına dönebilirdi. Ancak ben onlar kadar deneyimsiz değilim. Derken beklenmedik bir şekilde yakındaki ak ağacın görkemli dallarının altında duraksadı ve eğilerek yerden bir şey aldı. Bir tohum, tek bir tohum. Uzunca bir süre tohuma saygıyla baktı. Ardından tohumu cebine attı ve yoluna devam etti. Odanın duvarları kaynayıp eriyerek birbirine karışan binlerce sembolle dalgalanıyor. Burada sahte imparatorluğumun merkezinde gelecekteki yolumuzu öngöreceğim. Kız kardeşlerim bu dünyanın sayısız ülkesinde ve krallığında dağılmış durumdalar. Her daim sayısız plan ve entrikanın içindeler. Hepsi de yalnızca kendilerinin gerçek Leblanc olduğuna sıkı sıkıya inanıyor. Öyleyse sanırım benim de kendime şunu sormam gerek. Ben neye inanıyorum? Hiçbir önemi yok. Ben her yerdeyim ve ben herkesim. Herkese tekrardan selam. İmparatorluğun Kökleri sinematiğine geçmeden önce çok kısa bir şekilde bu iki hikayede neler öğrendiğimizden bahsetmek istiyorum. Her Yer ve Herkes kısa hikayesinde öğrendik ki her bir Leblanc klonunun aslında kendine özel bir bilinci varmış. Ve her biri de bir öncekinden daha egoistmiş. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Ama bir tek Noxus sinematiğinde gördüğümüz LeBlanc'in egoistten çok her şeyi elinde tutan kişi olduğunu görüyoruz gibi görünüyor. Çünkü yani hepsi diğer kız kardeşlerim paniğe kapılabilirdi. Diğer kız kardeşlerim bilgisiz olabilirdi. Diğer kız kardeşlerim Vladimir'i hafife alabilirdi. Ama ben almadım. Ben diğerleri gibi değilim gibi söylemlerle egoistliğini dışa vururken bizim Noxus sinematiğinde izlediğimiz LeBlanc'in böyle davranmadığını, hatta bununla hiç ilgilenmediğini, sadece her yerde ve herkes olduğundan bahsettiğini görüyoruz. Yani aslında ipleri kimin tuttuğu da birazcık bariz. Bununla birlikte LeBlanc'in güçlerine daha açıkçası birazcık daha hakim olmuş olduk. Ya zaten muhtemelen artık Ambessa'nın orada gördüğü, öldürdüğü kişi de Leblanc klonlarından sadece biriydi. Ama acaba ne zamandır LeBlanc'in klonuydu? Başından beri Amara olarak Mel'e orada sahip mi çıkıyordu Arcane'de? Belki de bunların cevabını Noxus dizisinde alırız. Bunun haricinde yeni Noxus sinematiği hakkında farklı bir perspektif katıyor bize bu kısa hikaye.
Çünkü şimdi gördük ki Darius'un yanında da bir Leblanc klonu varmış. Ve yani Alice'in düzenlediği baloda da bir Leblanc klonunun olmaması işten bile değil. Yani biz Noxus sinematiğini aslında çoğunlukla LeBlanc'in gözünden izliyoruz gibi görünüyor. Leblanc oradaki her şeyi gözlerken bir yandan da odasından her şeyi kaydediyor gibi görünüyor. Bir tek Mel'den emin olamıyorum orada. Çünkü yani Mel tam olarak yanında bir Kara Gül ajanı, yani daha doğrusu LeBlanc'in bir klonunu barındırsa muhtemelen bunu fark edebilir. Çünkü zaten dizide de pek çok kez gördük ki Mel diğerlerinin göremediği şeyleri görebilen bir büyücü. Yüzünü görüyorum düzenbaz diyerek zaten LeBlanc'i de ortaya çıkarmıştı. Ve bununla birlikte aslında her yer ve herkes sinematiğinden bahsetmeyi bırakabiliriz. Ve İmparatorluğun Kökleri sinematiğindeki detaylara yönelebiliriz. Başlamadan önce hemen bir bu sinematiğin artistiğini övmezsem olmaz. Çünkü bu en sondaki görsel zaten Noxus'taki her şeyi açıklayan bir görsel. Gerçekten bayıldım buna. Yani bu kadar uzun süre geçmişken sinematiğin çıkışının üzerinden bu övgü ne işe yarayacak bilmiyorum ama yani siz anladınız. Yani Noxus'un altındaki mahzenlerin bütün o pis işlerin döndüğü o gülün dikeniyken gülün çiçek kısmının Noxus'un mükemmel mimarili ölümsüz hisarının olması gerçekten harika bir detay. Buna bayıldım doğrusu. Bununla birlikte hemen aslında bu sinematiğin ne anlattığından bahsedelim. Sinematikte Leblanc Noxus'un kuruluşundan itibaren yaşanan dönüm noktalarındaki parmağını gösteriyor aslında ve başından beri Noxus'un büyük bir yalandan, kurmacadan ibaret olduğundan bahsediyor. Burada 3 tane dönüm noktası gösteriyor. Bunlardan bir tanesi zaten kuruluşu, Mordekaiser'in barbar kabilelerinin birleşimiyle yenilmesinden. Sonrasında Rün Savaşları'nda kalenin içindeki askerlerin kaleyi savunmaya çalışmasından ve en sonunda Sion'un Jarvan the First'ü savaş alanında öldürüşünden bahsediyor. Zaten Sion'un hikayesini biliyorsanız burada bütün yanındaki arkadaşları ölmüşken, bu o kadar mızrak işinden geçmişken bir elinde taş, bir elinde Jarvan, ilk Jarvan varken öldürüşünü biliyorsunuzdur. Bunun ardından bütün bu dönüm noktalarından bahsettikten sonra LeBlanc'in hemen bir noktaya gelip Medarda yıldızının olduğu bir yere gül kondurduğunu görüyoruz. Ve bu Medarda yıldızı içinde bir yıldız daha olan bir Medarda yıldızı. Yani Ambessa'nın Medarda yıldızı. Yani muhtemelen burada Ambessa'nın ölümünü motiflemek için, Ambessa'yı onurlandırmak için gülü o sanki yani memorial gibi alana bastığını görüyoruz. Ama yani Mel'in yıldızına bakarsanız o yıldız yok. Yani burada Mel'den bahsetmiyor, sadece Ambessa'dan bahsediyor.
Bunun ardından tek tek Noxus'un yalanlarından bahsediyor. Mordekaiser'i yenmelerinin arkasında Vladimir ve kendisinin olduğunu gösteriyor. Rün savaşları sırasında onca asker kalenin kapılarını korumaya çalışırken aslında surların önünde kendi büyücülerinin olduğunu gösteriyor ki biz bunu çizgi romanlarda görmüştük. Burada gördüğünüz zamanında Mordekaiser'e hizmet eden büyücülerin bu sefer Rün savaşları sırasında kaleyi koruduğunu görüyorsunuz. Bu şapkalarından zaten çok ayrıştırılabilirler. Ve en sonunda da aslında ilk Jarvan'ın öldürüşünün arkasında da LeBlanc'in olduğunu görüyoruz. Bu altın gözlü Demacia askeri ilk Jarvan'ı Sion öldürürken diğer askerleri geride tutuyor ve kralın ölmesine izin verdirtiyor onlara. Ve zaten aslında her yer ve herkes sinematiğindeki olayla birlikte LeBlanc'in klonlarının tarih boyunca her yerde bütün olaylara şekil verdiğinde bu şekilde görmüş oluyoruz. Ve günün sonunda bu dikenlerin etrafı sarıp karşısında olan Darius'a, Draven'a, yani Darius'a muhtemelen Draven'ın, ya Draven daha doğrusu Darius'un kardeş olduğu için kardeşin yanında olur diye gösteriyorlar diye düşünüyorum. Sonrasında Katarina, Swain ve Mel'i de göstermeleriyle birlikte LeBlanc'in karşısındakileri gösteriyor ve aslında kazanmak için bir şansınız bile yok demeye çalışıyor muhtemelen burada Leblanc. Yani bu yeni Leblanc tasvirine bayılmamak elde değil. Birazcık tembelliğe gidiyor maalesef Riot bu aralar. Özellikle animasyon safhasında son zamanlarda çok tembel işler görüyoruz. Xayah'ın düz vuruşları bile yok. LeBlanc'in sadece bir tane yerinde durma animasyonu var. Mordekaiser zaten fiyaskoydu. Yeni hali birazcık daha kabul edilebilir ama hala daha güzel olması gereken bir kostümdü bence. Yani tamam ulti formu var ama yani 3 form artı bir ulti formu olsaydı, azıcık azıcık böyle zırh artsaydı daha güzel olurdu. Ama artık bu konuda da yapacak bir şey yok. Ama her şeyiyle bu yeni Leblanc rework'ünü çok sevdim doğrusu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız ve beni de desteklemek istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum vaktiniz için. Bu konulardaki düşüncelerinizi de merak ediyorum. Sonraki çok yüksek ihtimalle Karanlık Bahis sinematiğinden bahsedeceğimiz videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sonrakilerde görüşürüz.
Ben her yerdeyim. Ben herkesim.